Herkese merhaba, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Ee, bu videomuzda gene BIST yüze değineceğiz. BIST yüzü detaylı bir inceleyeceğiz. Aylık, haftalık, e, günlük, kısa vade, çok kısa vade olarak detaylıca bir inceleyeceğiz. Sadece BIST yüz bakacağız, inceleyeceğiz bu videomuzda. Ondan önce e, teknik analiz kursumuz var, eğitimimiz var, daha eğitim, daha doğrusu eğitim setimiz var. Gördüğünüz gibi sıfırdan mum grafiklerden başlayarak e, daha sonuna kadar teknik analizi sıfırdan öğrenebileceğiniz e, bir kursumuz var bizim. Udemy sitesinin e, sitesi üzerinden sahip olmak isteyenler varsa e, videoların açıklama bölümüne detaylı bilgi e, bulabilirler. Burada da e, ana kursumuzu alan arkadaşlar var. Onların yorumları var, değerli yorumları. Bu şekilde e, olumlu yorumlar yapanlar var sağ olsunlar. Bunları da aynı şekilde oraya girerek e, oradan detaylı almadan önce de bu yorumları e, inceleyebilirsiniz. Şimdi yatırım tavsiyesi olmadan hemen analizimize başlayalım. Şimdi BIST yüz, bakın şurası, e, şuradan başlayarak doksan yediden beri e, şöyle bir yükselen trendimiz var. Eskiden sadece buradan bakıyorduk işte iki bin sekizden beri. Halbuki bu e, ta doksan, bunu daha genişlettiğimizde doksan yediden beri böyle bir yükselen trend içindeyiz. Şimdi bunu ben böyle baktığım zaman bazı arkadaşlar diyor sen işte şuna buna bakmadan diyorsun ki borsa yükselmiş. Kardeşim biz teknikçiyiz. Burada bak gördüğünüz gibi teknik olarak yukarı, yukarıya doğru gitmiş. Bakın beş binden ta e, eski tabirle yüz yirmi bine kadar gelmiş. Şimdiki bin iki yüz e, hatta bin üç yüze kadar geldi. Bu şekilde bir aylık grafikte e, bir grafiğimiz var. Gördüğünüz gibi R S I'ye baktığımızda e, olumsuz bir durum gözükmüyor. Aylık olarak bakıyoruz tabii ki. Onun da bilincinde olun. Şöyle baktığımızda da e, bizim indikatörümüz al sinyali olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde aylıkta herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şu gördüğünüz mum da en son mum gördüğünüz gibi çok güzel bir yükseliş oldu. Geçtiğimiz hafta güzel hareketler gördük BIST yüzde. Şimdi haftalık açalım bir de. Haftalıkta da baktığımızda benzeri durumlar. Şuradan baktığımızda haftalıkta al sinyali oluşmuş. R S I'da da aşırı al bölgesine doğru hareketini devam ediyor. Şimdi şunu şöyle daha detaylı incelemek adına şöyle bakalım. Bakın biz ne diyorduk? Şurada bizim bir turkuaz üçgenimiz var.
Haftalardır bundan bahsediyoruz. Ayrıca burada bir çanak kulp hareketi de görüyorsunuz var. Haftalık grafikte bunu açtığımızda daha önceden söylemiştik zaten. Hedef olarak şuranın üstüne atıp kalıcı olursa, şu üçgeni kırıp da kalıcı olursa yüz elli dokuz bin, yüz altmış binler hedef olacaktır. Bu şekilde. Fakat ondan önce şöyle günlük grafikte bir de bakmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi geçtiğimiz haftalar güzel bir yükseliş olmuş. Tabii üçgen geçtiğimiz haftalarda üstüne attı fakat tutunamayıp gördüğünüz gibi sert düştü. Burada bizim desteğimiz vardı. Bakın şurada bin seksen ikiler vesaire. Burası önemli bir destekte. Ayrıca şu üçgenin alt çizgisi de bizim için bir destek görevi gördüğünüz gibi gördü. Günlük grafikte şöyle baktığımızda. Şimdi şöyle farklı bir Fibonacci attığımızda daha önce de şöyle bakalım. Şöyle açalım iyice. Şunu ben bir kaldırayım. Bir dakika. Evet, şunu şey yapalım. Günlük grafikte baktığımızda bakın burada şu Fibonacci'yi attığımızda bin üç yüz üçlerde Fibonacci gördüğünüz gibi bir nokta altı yüz on sekiz değeri olan tam oraya gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta içinde bir e, iğne attı. Oradan hafif bir düzeltme geldi. Şu an tekrar en son cuma günü tekrar hafif bir yükseliş gösterdi. Ve bu nereye kadar devam ediyor? Bir de daha kısa vadede bakarsak e, altta destek olarak bakın şunu söylemek istiyorum. Hem, hem haftalık hem günlükte e, şu seviyeye dikkat. Bakın burada bir gap'imiz var bizim. Kaçtan? İşte bin yüz doksan üçlerden ta bayağı da büyük bir şey. bin iki yüz on birlere kadar. Burada bir gap'imiz var. Şöyle daha yakından görmeniz için teknik analiz eğitimimizi alanlar bu gap'lerin ne işe yaradığını, bakın şurada büyük bir boşluğumuz var. Haftalıkta da aynı şekilde size göstereyim. Bakın şurada. Bakın haftalıkta da aynı şekilde burada bir gap olarak gözüküyor. Burası önemli. Ee, buralardan bir satış yiyip oraya kadar gelir mi? Gelebilir. Onun için tekrar dikkatli olmanızı ben e, tavsiye ediyorum. Bu gap kapanmak isterse tekrar gelip şuraya, e, şu üçgenin tepesine, direnç noktasına gelip destek olarak, burayı destek olarak kabul edip bir iğne en azından belki bir iğne atıp tekrar yukarıya dönebilir. E, buraya bir pullback yaparsa artık dediğim gibi daha önce uzun vadede e, bin altı yüzler yani yüz altmış binler gündeme gelebilir. Ama bu gap'e dikkat. Buradan sonra bakın zaten dirence gelmiş. Bu dirençten sonra Tekrar e, satış yiyip en azından bin iki yüz altmış, e, kırk altılara kadar, bakın şurada bizim eski tepemiz bin iki yüz kırk altılar. Oralara kadar gelirse bu aşağı inip şu gap'i kapatıp tekrar yüz on dokuz bin yani bin yüz doksanlara bir iğne atmak e, isteyebilir. Onun için bu gap'e dikkat edin. E, buraya geldi diye illa direkt yüz altmış binlere gidecek diye bir şey yok. Şu gap'ler genelde kapanıyor. Bakın burada eskiden e, kaçtaydı? doksan iki bin, doksan sekizlerde miydi? Gap vardı. Onlar bir şekilde kapanıyor. Daha önce de şu gap'lerden bahsetmiştik günlükte. E, bir, bir buçuk ay önce falan. Bunlardan bahsetmiştik. Bakın bu gap'ler de aynı şekilde kapandı. E, şurada var mıydı? Burada yok ama şurada şu an oluşturduğumuz gap tehlikeli. E, bir satış yiyip gelip o gap'i kapatabilir. BIST yüz, e, yüz yirmi binlere tekrar e, bin ya da neresi burası? İğne atacağı nokta en son bin yüz doksan üçler olabilir. Onun için dikkatli olun. Daha kısa vadede açarsak şöyle. Şöyle indireyim. Bakın beş dakikalıkta da böyle. Şunu şöyle hatta indireyim şöyle. Şöyle yükselen bir trendimiz var. Bakın şurada görüyorsunuz. E, gelip bahsettiğimiz e, bir nokta altı yüz on sekiz Fibonacci değeri olan bin üç yüz üçlerde bir satış yedi. Ondan sonra bakın şurada bir üçgen oluşturdu. Kısa vadede, çok kısa vadede beş dakikalık trade edenler için söylüyorum. Burada üç, beş dakikalık grafiği açtığımızda burada da bir üçgenin üstüne attığını görebiliyoruz. Şu üçgeni de şöyle yaparsak bin üç yüz üçlerden şöyle indirirsek en kaba şeyle şöyle kaba taslak bir bakarsak burası kırıldıktan sonra yüz otuz iki bin gösteriyor. Şurada bakın daha önce bizim bir çizgimiz var, pembe çizgi, yüz otuz dört binler. Buraya kadar yükselme ihtimali olabilir. Tabi bunun için bin üç yüz üçün üstüne atması lazım. bin üç yüz üçü kırarsa yukarıya doğru. Şurayı ben kapatayım. Şurası kaçtı? bin üç yüz yirmi dokuzlara kadar bir yükseliş olabilir. Burada bizim uzun vadeli trend direncimiz de var, yüz otuz dört binler. Oralara kadar gel-, gelirse de oradan bir satış yiyeceğini ben düşünüyorum. Kısa vade içinde bu şekilde. Dikkatli olun. Günlükte baktığımız, hem günlükte hem haftalıkta baktığımız şu gap aşağıdaki bin yüz doksan üç gap'i kapanabilir. Onun için o seviyeye dikkat edin. Hemen buranın üstüne işte bin iki yüz kırk altıların üstüne attı diye, yani zirveyi gördü diye yukarıya gidecek diye bir şey yok. Buralarda oyalanabilir. Zaten direkt gitmesin. Ben şahsen isterim ki yavaş yavaş yükselerek gidelim ama e, yükselelim.
Siz de ona göre pozisyonlarınıza dikkat edin. Burada bin üç yüz üçün altında destek olarak bin iki yüz kırk altı var. Onun altında şöyle bakarsak bin iki yüz yirmi dört, bin iki yüz dört ve şurası şu gap'in kapanmak isteyebileceği, isteyebileceği yer bin yüz doksan üçler var. Destek olarak buraya dikkat edebilirsiniz. bin üç yüz üç kırılırsa da dediğim gibi e, yukarıda bin üç yüz otuz ve bin üç yüz kırk altılar bizi bekleyebilir. Bu şekilde BIST yüzde söyleyeceklerim bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere.